Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün balonları patlatan altındaki ödülleri kazanıyor. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şu an iğneyi toplara bantladık.
Evet.
Ve şu an bu topları toplam orada 6 tane balon var. Ben şöyle göstereyim. Mesela mavi top. Mesela istediğimizi atabiliriz. Orada şu an toplam 6 top var. Onları vurmamız gerekiyor. Vuran altındaki ödülleri kazanıyor.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Ben şu an topumu...
Önce kim? Taş kağıt makas yapalım.
Tamam. İlk taş kağıt makas yapalım. Kazanan 3'le biter. Kazanan ilk olur. Hadi 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay, taş, kağıt. Ya dur, başla.
Hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas.
Ha, böyle mi yapıyoruz?
Evet,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya.
<laughs>
Taş, kağıt, makas. Hadi başla.
Ben?
Yok pardon, ben başlıyorum.
<laughs> Hayır. Benim boyum küçük olduğu için bana.
Tamam, biraz kalkabilirsin.
Ya iğnesi gelmedi ya.
Evet, yine.
Ben ya abi bu
Dur bakalım. Bende sıra 2.
Ya abi ya. Ödüle geliyor. Oha. Ya ben sarıyı patlatacaktım. Ya.
Bekle dur. Sıra bende.
Zaten ben kaybedeceğim kesin. Hadi babam.
Vay.
Hadi at.
Hayır.
Yavaş. Dikkat et. Sıra bende.
Benim topum
Dikkat et ha, iğne var bunlarda biliyorsun.
gitti. Ya.
Sana vereyim. Gel.
Yok yok, ben oluyorum. Sen. Ben sana mıydı sıra?
Sıra bende.
Tamam hadi.
Aslında o sarıyı patlatan top bende olsa yine. Şanslı topum.
Ya. Hadi ya. Tekrardan alacağım. Ya.
Tamam hadi yavaş yavaş şu topları bir toplayalım beraber. Dikkat et, iğnelere elin batmasın.
Tamam, biz kaç tane almıştık? Hepimizde 6 tane var değil mi?
Evet.
Tamam. Ay.
Dikkat et iğnelere.
3, 4, 5. 5 tane aldım arkadaşlar. 6. Benimki 6. Arkadaşlar ben size göstereyim mi? Arkadaşlar 3 top, 3 top, 6. Hepsi iğneli. Balonlara vurmaya çalışıyoruz.
Şu sarı benim de değil mi? Kırmızı senin.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Yine mi yapacağız?
Evet.
Hadi bakalım.
Başladım.
Ha.
Hayır, vazgeç.
Ha.
Böyle al. Aa, dur baştan.
Ha, tamam. 2-1, 2-0 öndeyim.
Hayır hayır, ben böyle yaptım ya, bozuldu. Baştan.
Tamam hadi. Bir sıfırdan mı başlıyoruz?
Evet.
Tamam hadi. 1, 2, 3.
Hayır, taş kağıt makas yok. Baştan.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kim?
Aa, taş, kağıt, makas.
<laughs> Neden ki?
Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam. 1, 2, 3'e biter.
Heh.
2, 2.
Hadi.
3, 2. Büyü yapıyorum. Lütfen. Ya neden büyü? Ama olmadı. Ya abi ya. Boksum ya. Hadi. Batırmayayım oğlum. Hadi. Oo.
Benim toplarım.
Ama sıraylaydı bu hani.
Hadi sen attın, şimdi ben atacağım. Şimdi sen atacaksın. Hadi. Oo!
Aslan be.
Hadi. Aa, sıra sende.
Hadi canım. Anne.
Hayır. Hayır.
Şimdi patlatıyorum. Geliyor. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dur, topları ben toplayayım. Dur.
Çekil.
Bir dakika bekle.
Ben de toplayayım ya.
Dur dur.
Yedek. Yedekte kalsın. Yedek.
Dikkat et.
Tamam.
Tamam, ben götürüyorum. Diğerlerini ben getiririm. Sen git.
Ama seninki full, benimki değil.
Tamam.
Neyse zaten bir tane kaldı. Sıra bende. Arkadaşlar kırmızı topla atıyorum. Bak sakın atma, sıra bende.
Tamam.
Hayır.
Oğlum yavaş, dikkat et.
Ne yapayım? Üzülmüşler.
Sakin. Hadi canım.
Sakin olursan her şey yoluna girer. Sakinlik. İstirahat.
Ne diyorsun sen?
İstirahat her şeyi yatırır. Neyse boşver. Şimdi hangimiz ödülleri kazandı?
Tamam. Kaç tane patlattık?
Sen sarıyı vurdun.
1, 2, 3.
Sen sarıyı vurdun.
Ben...
Al. Ben şu mavi vardı. Yeah, ben de bunu vurmuştum da.
Tamam. Sarının altından düşen çikolataları bana verir misin? En sevdiğim.
Onu sen mi vurdun?
Sarı vurdu. Ya pardon. Çikolatayı kim vurdu? Ben vurdum.
Emin misin?
Evet, bu taraftaki değil miydi?
Evet.
Bilmiyorum. Artık videoda belli olur yine.
Bunu
Neyse, ben sevdiğim çikolatayı almış oldum.
sen vurdun mu?
Sen kaç tane vurdun toplam? 4 tane mi vurdun?
4. 4 olmuş ya.
Evet, 4 tane vurdun. 4'ü senin oldu. Sen aldın. Arkadaşlar bana düşen bunlar. Şu yeter ya hepsine.
Arkadaşlar ben kazandım, bana düşen. <laughs> Ya ben ya. Bana düşen de bunlar. Arkadaşlar ben kazandım.
Videoyu bitiriyoruz.
Birinci, ikinci. Arkadaşlar Videomuza abone olmayı,
Abone olmayı, beğenmeyi,
ay dur ya. <laughs> Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
beğenmeyin.
Sizi seviyorum. Bay bay.
Beğenmeyin. Dur ben kapatırım. Dur dur ben kapatırım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Lütfen bu videomuzu beğenin ve abone olun.
Görüşürüz.
Gözüme bir şey kaçtı. Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Görünmüyorsun ama görünmüyorsun.
<laughs> Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Şu an yine görünmüyorsun.
Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.
Biz de sizi seviyoruz Sıraç Bey.
Hadi bay bay.